Adam eve girer girmez, hizmetçiyi yerde diz çökmüş, zemini silerken, hafifçe belini kıvırarak hareket ederken gördü. Adam ona bunu yapmaması konusunda uyarıda bulundu. Ancak hizmetçi daha da cüretkar davranarak kasıtlı bir şekilde ona yaklaştı. Adam tamamen aklını kaybetmiş gibiydi. Gürültüyü duyan eşi gelip ne olduğunu sordu. Adam, hizmetçinin davranışlarından şikayet etti. Ancak bilmediği şey, gözünde genç ve çekici görünen hizmetçinin aslında muhafazakar giyimli yaşlı bir kadın olduğuydu. Eşi, adamın söylediklerine hiç inanmadı ve hatta onun görme problemi olduğundan şüphelendi. Adamın suçlamaları karşısında hizmetçi tamamen masum görünüyordu. Bir gün, eşinin hamilelik kontrolü sırasında adam birden kendini kötü hissetti, gücünü kaybetti ve yere yığıldı. İyi olduğunu iddia etse de ona bazı testler yapıldı. Kısa bir süre sonra doktor aradı ve test sonuçlarında kanında anestezi ilacı izlerine rastlandığını bildirdi. Bu ilaç ciddi hafıza kaybına neden olabilirdi. Aniden hizmetçinin hazırladığı kahveyi her içtiğinde hafıza kayıpları yaşadığını fark etti. Öfkelenen adam hizmetçiyle yüzleşti. Şaşırtıcı bir şekilde hizmetçi sakin bir şekilde her şeyi itiraf etti ve ona karşı hislerini açıkladı. Adam buna inanamadı. Hizmetçi göğsünün önünden kıyafetini çekti ve adamı yeniden bir baş dönmesi sardı.